Bir boş kağıt vereceğim ve üzerine bazı kodlar yazmanızı isteyeceğim. Milyarlarca yapsanız dahi hiçbiri birbirine benzemeyecek. Ama kullanabileceğiniz şekilde kısıtlı bazı spiral ya kısa ve uzun çizgilerden oluşuyor. Gelişi güzel çizilmiş karalamalardan bahsetmiyorum. Bu çizgiler her bir insanın karakteristik kodlarını, sağlık durumunu, yeteneklerini, zaaflarını, kapasitesini, fikirlerini, huylarını, evlilik ve çocuklarını, kaderini, başarısını kodlayarak 80 ila 90 hat 120 senelik bir yol haritasını oluşturacak. Bu yazım evrensel olacak, tüm dillerdeki milletler bu ilmi öğrendiğinde kendi dilinde okuyabilecek, hatta okuma yazma bilmese bile. Böyle bir şey mümkün mü? Bizim aklımıza ve yetilerimize göre imkansız gözükse de, yüce yaratıcı dünyada tüm insanların eş ve avunun içine bu kodları yüklemiş ve siz onu kazısanız yaksanız dahi değiştiremezsiniz.